İstanbul'dan öğrenciler Harvard'a çeşitli hedeflerle gelirler.
Özür dilerim.
Bilen Bilen var mı?
Acaba doğru yerde miyiz?
Bilen var mı?
Sen?
Bilen var mı?
Sen?
Aa, dediğim gibi Harvard herkese göre bir yer değildir.
Oh, lanet olsun, öğretmenimiz bir zenci mi olacak?
Ben de bundan bahsediyordum.
Bu harika.
Nasılsın kardeşim? Merhaba.
Şanslıyız dostum, şanslıyız, şanslıyız.
Dediğim gibi buraya gelen öğrenciler
Nesi var bunun?
Herhalde onu içeri ikimizden fazla atmışlardır.
Harvard'da bu hedeflerine ulaşmak için eğitilir.
Haklısın, evet.
Jimmy Cricket takımı kıçlı lanet olası.
Göster ona.
Kısa kollu Paul tıraşı kıçlı lanet olası.
Dostum göster ona.
Seni Angela David bıyığı kıçlı lanet olası. Seni Richard Pryor kısa tıraşlı yanları gölge kıçlı lanet olası.
Göster ona. Göster.
Seni küçük Sammy Davis Junior afrosu saç tıraşı kıçlı lanet olası.
Göster.
Dinamit Disco. Deni tıraşı kıçlı.
Göster ona.
Seni küçük neye benzediğini anlamadığım saç tıraşı kıçlı.
Beyler, izin verirseniz devam etmek için oturmanızı istiyorum sizlerden.
Özür dileriz.
Özür dilerim. Parmaklarına dikkat et, kıçına dikkat et. Özür dilerim.
Eğlendirici göndermeleriniz için teşekkür ederiz. Biz Harvard'dakiler geleneklere önem veririz.
Bu da ne böyle?
Bizler çok çalışırız.
O tuvalet suyu. Yeminimin bir parçası. Mahsuru var mı?
Hayır. Ama böyle konuşmak zorunda mısın? Çünkü nefesin kıçımın çatalı gibi kokuyor dostum.
Sizin katılmanız gereken bir hip hop konvansiyonu falan yok mu?
Oo, köpeğin dişleri varmış.
Dostum ona iyi davran. Herhalde aynaya baktığından beri gördüğü tek siyah nokta biziz.
Biraz saygı göstermeniz mümkün değil mi? Ah, Tanrım.
Bu ders çok sıkıcı, ben gidiyorum.
Aa, affedersiniz, bir şey söylediğinizi mi duydum?
Saygısızlık kabul etmeyin ama canınız cehenneme.
E, e, Hayır efendim, ben bir şey demiyorum. Bu, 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 bu adamlar...
Sen bir baş belasısın.
Sen bana baş belası mı dedin?
Hayır, aptal dedim.
Aptal mı?
Hayır efendim, hayır efendim.
Ne dedim peki?
Bu okulun güzel koridorları var dedim.
Bu komik değil.
Sen anaokulunda bile ders veremezsin dekan.
Sanırım yeterince eğlendik. Bence gitmeniz gerek.
Elbette.
Siyah olsam bu asla olmazdı değil mi?